Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ripull Minigames oynuyoruz. Bildiğiniz kadarıyla Minigames oyunlarında birden çok fazla oyun vardı ve şu an girdik bir tanesine. Galiba şu an Paintball içerisindeyiz. Berat, sen de girdin mi oyuna?
Giriyorum.
O kim ya? Ahmet dur bakayım. Sen misin? Ölmüyormuş ya. <laughs> Demek ki bendensin.
Takımlı mı oyun?
Hop. Ne bileyim ben ateş ediyorum ama. Aha, ateş ettim. Hop. Bir AFK gerçekleşti.
2 AFK var.
2 AFK.
Aha, Batuhan gelmiş. Discord'daki Batuhan.
3 Af. Aha bitti. Oo, beni vurdular.
Bayağı kişi yetişti ya.
Vaydi çabuk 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 çabuk. Şirinler buraya da girmiş ya. Yes. 4 3 2 1. 2 AFK. Sen kaç tane vurdun?
Ben gelemedim oyuna. Yetişemedim.
Ahmet girdi ama ben 2 tane öldürebildim ya. Ripull Minigames. İkinci oldum bak. Bak bak bak.
Giremedim.
<laughs> Aynen öyle. Acid Rain. Burada galiba şey vardı. Bloklar mı düşüyordu yere? Dur bakalım. Yok. Hayır. Sadece Acid Rain. Move faster. Aha. Ha evet bak. Aynen dediğim gibi.
Bize zarar vermiyor.
Berat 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 Berat. Ölürsek hepimiz öleceğiz oğlum.
<laughs> Hadi burada bekleyelim.
Harbiden ha, sabit yerde kalırsak acaba ölmez miyiz? Ama yemiyor değil mi?
Bak Ahmetcan PvP hile açtı.
Harbiden yemiyor.
Şimdi şu an gözün
Hayır. Şşt, itmeyin beni.
ucunda kurtuldum.
İtmeyin beni.
Ben ne yapacağım? Kaldım burada. Hop. Hayır uçtum.
Hayır. Lan öldüm ya. Yazıklar olsun değil mi? Çok ittiler beni ya.
Ateş.
Ateş adamı ama hepsi Türk işte.
Aynen. Esat.
Evet, zıp zıp oynuyoruz bu arada.
Esat miydi? O da Türk. Aynen. Tamam, herkes Türk burada.
Türk Türk, bunların hepsi Türk şu an. Nasıl girdiğimi bazı kişiler merak ediyor. Ben giriyorum hep yabancılar oluyor diyor. Hani niye Türk olmuyor falan. Çünkü arkadaşlar bunların çoğu beni takip ettiği için aynı server'a giriyorlar. Acid Rain denedik. En üsttekini deneyelim. Disappearing Platforms. Okey.
Okey.
Evet dostlar. Ha, adamın üstüne zıpladım. <laughs> Aha. Parkur doyuyor. Disappearing Platforms Map Trench. 6 tane map varmış bunun içerisinde. 6 tane map'ten şu an birisine denk geliyoruz. 3, 2, 1. Yine aynı tarz bir şey galiba şu an.
Ne oluyor burada?
Ne olduğunu anlamadım dostum. Şu an çok kötü şeyler oluyor.
Ben en aşağıdayım. Ha, yavaş yavaş yıkılıyor.
Lan lan lan, beni kurtarın. Evet, yavaş yavaş yıkılıyor. Beni kurtarın dostlar buradan hadi. Buslayın beni. Aha gidecek bu.
Nasıl da gidiyor.
Ahmet busla beni Ahmet.
Her yer gidiyor.
Ahmet, Ahmet Allah cıratını vermesin. Bırak buslama, ben kendi kendime idare ederim. Yukarıdan bakarsan biraz daha şey oluyor. Aydınlık oluyor.
Ha, kesici kaldı. <laughs> Yan yana ikili yerde kaldı kesici.
Eyvah yine çıkamıyorum ya. Aa çıktım hele şükür.
<laughs>
Evet. Aha oğlum bu gidecek, bu gidecek, bu gidecek, bu gidecek, bu gidecek. <laughs> Korkunun ecele faydası yok hacı. <laughs> Öldüm. <laughs> Evet. Tekrardan oyunu kaybettik. Sizi izleyelim o zaman.
Beni izle bak.
Bakalım kim hayatta?
Pro bir şekilde üçlü yerde kaldı.
Neredesin sen şu an?
Ortada.
Allah Allah. Orta. Aa şu tek başına kalan sen misin? 3 ha gördüm.
Evet.
3'e tek. Tek tek gidiyor yalnız Berat. Gitti Berat, üstüne atla. <laughs>
Hayır. Şimdi işim şansa kaldı.
Evet. Eğer ölmezsen saniye biterse hayattasın. Saniye bitmezse gümledin.
Saniye kaç? Acil.
Gittin Berat, kaybettin. Karşı taraftaki şey kazandı.
Kim kazandı?
Tek kişi kaldı. Adam şu bloğun üzerinde dursa mesela hayatını yaşayacak. Aha gidiyor. O ne oğlum, birisi şeyin üstünde galiba. Parkurun üstüne çıkıp zıplamış. Game over. Hack mi o da? Bu ne ya? Ripull Minigames Touch on more info diye bir şey çıkıyor. Evet dostlar. Acid Rain'e kim verdi? Beni duymayan kimse var mı burada?
Duymayan var mı dediğimde duymayan...
<laughs> Nasıl cevap verecek diyorsun değil mi?
<laughs>
<laughs> Oo, Total Destruction. Map Classic. Birden çok fazla oyun içeren oyun. Ripull Minigames. Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Şşt, ne oluyor oğlum? Oha! O neydi öyle?
Birisi mi patlatıyor ya?
Bilmiyorum hacı. Bum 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 diye ses çıkıyor. Her yer patlıyor şu an. O yüzden gidebildiğin kadar git.
<laughs> Kafam karıştı.
Haydi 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 haydi. Hoppa hoppa.
Binaları yıkmaya mı çalışacağız? Yanında durup binaları yıkacağız galiba. Aynen.
Aynen evet.
Bilenler bir yazsın ya.
Harbiden ya.
Buradaki amaç binalara yakın durup patlatmak mı?
Ne kadar çok yıkabilirsen o kadar şey mi?
O bayraklar var. Onları yıkmak ama galiba. Ki ben hangi takımda olduğumu bilmiyorum.
Ne?
Bayraklar var ya evin üstlerinde falan. Onları yıkmak galiba.
Allah Allah. Dur bakayım şimdi.
Şu an kırmızının bayrağına bir saldırı gerçekleştirdim. Ama ben kırmızılıysam ne olacak?
Hop hop, o benim, o benim, o benim, o benim. Bana bırakın onu. Bana bırakın.
En çok blok ben mi acaba kazandım?
Küçük parçaları bile temizliyoruz ya. Küçük parçaları bile. Yes yes. Bir dakika Berat, senin sesini biraz daha açayım.
Benim mi?
Evet. Ben biraz kısmıştım da o yüzden sesler az gelebilir. Bir de bum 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 ediyor ya. Ses hiç duyulmuyor.
Hı hı.
Çabuk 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 şu karşıya.
Ya amaç en çok şey patlatmakmış.
Aynen öyle. En önde benim. En önde benim. Yes.
Game over.
Oo beyler, ship battle. Galiba gruplara bölecek ve savaşacağız birbirimize.
Oo, gemiler güzelmiş.
Yani şu parkurda var ya, beni hem duyup da hem de aynı zamanda tüm server'ın Türk server'ı olması çok güzel bir şey ya. Oğlum herkeste şey var, bende niye yok? Varmış lan. Saldırın. O şeyleri vurmanız gerekiyor ha.
Birbirimizi vuramıyor muyuz?
Hayır. En hadi çabuk çabuk patlatın patlatın. Çizelgelere çizelgelere. Sağ taraftaki 3 taneyi bitirin dostlar. Sağ tarafı devirin. Evet bak atlıyorlar. Atlıyorlar. Öleceklerini bildikleri için atlıyorlar şu an.
Hadi.
Dostum bırak beni Murat.
Hangi gemidesin?
Murat git salaş.
Beni gemiden aşağı attılar.
Atarlar dostum işte. Ben de öldüm.
Bizim gemi battı. <laughs>
Puh, ulan Allah cezanı vermesin. Ship Battle'da geberdik görüyor musun?
Ama ne açan? Bompet. Herkes bompete versin.
Bompete ben veremeden kapandı yanlışlıkla. O yüzden verin size ben bompete.
8'e 1-1 yani. Kesin.
Hoppa. Parkura geldik hacı. Bompet, map klasik. Az önceki gibi şey mi lan? Yine kafayla falan şey mi öldüreceğiz? Random players will give bompet, bompet. Kimde bomba? Kimde bomba? Aha bombayı arkada, bomba arkada, bak bombaya. <laughs> Kafası patlayacak şimdi.
Aha patlıyor patlıyor, öldü. Şimdi kimde kafa? Kimin kafasında bomba var şimdi? Aha bana geliyor.
Şu an birisi herkesin mikrofonunu kapatıp trollüyor.
Heh.
Kim yaptığını bulabiliriz. Çok rahat. Batu. Bir tek kurucu o var. Batu yapma bir şey.
Batu yapma abicim bak harbiden.
Bir daha yaparsan ban yersin. Basit.
Yani yapmayın böyle şeyler ya. Aha Berat senin kafanda mı o?
Bir dakika, adam bana bombayı veriyor, uçup gidiyor. Menajer 71. Bak hile kullanma.
Ulan.
O da Discord'da şu an.
<laughs> Gelin gelin bakalım şimdi gelin. Ah. <laughs> Çok meraklı gibi benim arkamda dolanırsınız. Asya baba. Hayır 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 hayır. Of ikimiz lan gittim ya. Ulan ulan başım ağrıyor. Oo, kafamda sanki bomba patladı. Ulan yazıklar olsun ya. Beyler hemen ölün. Hemen ölün. Bekletmeyin beni bir dakika 19 saniye. Please. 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 Anladın? Yani bu tarz şeyler uygun değil arkadaşlar. Yani istediğin yerde istediğin reklamını yap. Ama gelip de yani ben Discord'u kurmamdaki amaç sizin benim sesimi aynı zamanda duyabilmeniz ve benle beraber hareket etmeniz. Ama siz gidip de yani orada acayip acayip reklamlar yaparsanız ya da sürekli spam atarsanız doğal olaraktan ban yersiniz arkadaşlar. Ban yemeye de küfür olarak algılamayın. Tamamen bizi rahatsız ettiğinizden dolayı. Yani hatta benle birlikte benim yanımda takılanlarla birlikte ya şu an hiç kimseyi suçlamıyorum. Bakın arkadaşlar. Bilmeden ben kimseyi suçlamam. Murder beyler. Bilmeden kimseyi suçlamam. Anlatabildim mi yani?
Evet şu an mikrofonlar tekrar.
Doğal olaraktan da şey yapmıyorum. O yüzden sen de şu an videoda şey yapma Berat. Bundan sonra kim yaptıysa abi onu direkt çıkar işte. Bu kadar basit. Çünkü başka kişiler de duyuyor.
Evet, birisi hackledi. Bildiğin. Şu an bir kimse hackledi Discord'u.
Ne yaptı?
Mikrofonlar kapatılıp açılıyor.
Kurucu kim var bizim dışımızda?
Hiç kimse.
Kalmadı.
Onu hallederim ben. Bir bakarım bir hata mı oldu diye.
Ya olmadı şey kapar baba kopart şeyi grubu. Tekrardan yeni bir Discord link açarız, anladın mı?
Anladım.
Oğlum kimde bıçak? Kimde bıçak ya?
Bilmiyorum, az önce Şerif'i gördüm. Yanındayım, selam.
Metin Öz. Oğlum herkes benim etrafımda dolanıyor. Kimde bıçak? <laughs> Çıldırtmayın beni. Yaklaşmayın, yaklaşmayın, yaklaşmayın.
<laughs> Kaç kaç.
Gelin. Çekeceğim hepinizi ondan sonra. Şimdi başlıyorum. Bıçağı çektim.
<laughs> Game over. Kim neydi bu bıçak anlamadım ya. Evet, hepimiz birden bir word mi kaybetmiş sadece?
Oo, herkes kazandı.
<laughs> Belki de oyundan çıktı, bilmiyorum açıkçası ama oyun bize fake yaptı.
Evet.
Evet arkadaşlar, daha çok Ripull Minigames oynuyorsanız ve aynı zamanda dediğim gibi biz Discord'da takip etmek istiyorsanız Discord linkimize tıklayın. Yalnız şu an galiba bir sıkıntı var, bilmiyorum. O sıkıntıyı da çözmemiz gerekir. O yüzden linkler arada değişebilir arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince değiştirmeye çalışacağım. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz dediğim gibi kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Abone olduktan sonra yan taraftaki zile basarsanız bildirimlerimizden haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.